Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle bir videoyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar ya çok bir şey demeye gerek yok. Düz başlayalım. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar sezon bitti. Sizin rankınız kaç, yorumlara yazabilirsiniz.
I got the triple elimination medal.
Arkadaşlar yeni emojiler aldım. Biraz dandikler ama. Bakın mesela bu. Herkeste var bu. Birçok kişide var yani. Mesela bu. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Atladık arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Ya like, yorum yapın yani. Hakkını veriyoruz bu sporu. Kolay adamlar atladı sanki ya. Baksana paraşüt desenlerine. Şimdi aklıma işte canım az kaldı. Şurada bir şunu alalım mı diyorum. Bir kit var mı buralarda? Of çok sekiyor bu. Kilimi çalıyor. Kilimi çalıyor. Kilimi çalamazsın.
Ne? Oğlum arka... Oğlum harbi bak sana bıçak atacağım lan. Yemin ederim bıçak atacağım. Öldürdüğüm anda bıçak atacağım ya. Arkalayacağın yere ya. Bakalım hangi arkadaşım. Okey, geliyorum. Çok güzel arkadaşlar. 4 kill'le maalesef ayrılmak zorunda kaldık oradan. Burada da bir güzel killer gelir diye düşünüyorum. Bakalım. 3 kişi varmış. Hadi, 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 hadi. Ayak sesi geliyor. Paraşüt geldi. Deve de geldi. Ha, deve değilmiş. Of, adamlar orada savaşıyor, biz burada bir kişinin peşine düştük ya. Nerede bunlar? Kill mi çaldı? Ha, benim kilim değil o, değil mi? Tamam. Çok güzel, biz kaldık. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Abo, 8 kill'imiz var. Bu maç daha ne güzel çıkacak gibi, güzel bir puan alırız bence. M4 var oyun ya. Nerede adamlar? Arkadaşlar şu ana kadar izleyip de abone olmayan kişiler var. Lütfen şu abone ve beğeni butonuna bir abanın arkadaşlar. Abanın abanın. <laughs> Abo, iki kişi atladı. Kesin bunlardan illa takımı.
Niye sıkmıyor lan bu? İnterneti gitti. Sektireceğim şuradan. Avradını. Yas. Of ya. Artı ver, artı ver, artı ver. Lan 8 kişi öldürdüm. Artı ver. Ya. Aa, 10 kişi öldürmüşüm. Livik'te 10 kişi öldürdüm. Bir de oyunun başı. Ya PUBG. Bak bu oyunu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bir maç daha atacağız. Birinci olmasam elimdeki tableti kıracağım. <laughs> Herkese istek. Herkese istek. Oğlum bu çocuk bana ilk önce istek atıyor sonra. Ya, boş ver, hazır ver. Arkadaşlar ben böyle bir hafta iki haftaya kadar işgalci setini almayı düşünüyorum. Diyeceksiniz ki ya bu çocuk işgalci setini nereden, nasıl, hangi nedenle, nasıl bir sonuçla alacak diyorsanız yanılıyorsunuz. Bir hafta iki haftaya bakalım. Nasipse işgalci setini alacağız arkadaşlar. Güzel güzel. Bunlar bot taklidi mi yapıyor? Baksana şunun tipi yapılı. Vallahi Suriyeli'ye benziyor ama neyse. Çok güzel, çok güzel, devam arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu maçı win'le kapatmayı düşünüyorum yani. Atlayın, atlayalım, atlayalım. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi şuraya, şu taraflara atlayacağım. Ya bak. Of, silah alsaydım, silah.
Ya mermim dolmamıştı. Mermim, mermim. Olsun, ilk önce biz atlayalım şuraya. Bakalım ne kadar. Oo, biz buraya gideriz aga. Bakalım adamlar atlıyor mu? Burada güzel killer alırız diye düşünüyorum ben. Aha, bir eleman orada yer almakta. Lan! Keşke bomba verseydi. Ananı avradını. Çekseydim. Arkadaşlar normal son maç atacağım. Güzel bir puan ver PUBG yoksa elimdeki tableti kıracağım. <clears throat> Arkadaşlar son bir maç atacağım. Eğer bunda da bir ilk 10'a falan giremezsem boş verin siz, gerisini alabilirsiniz. Videoyu beğenin kardeşim yani. Bu kadar oynuyoruz. Ben YouTube'da takılıyordum. Dedim ki ben bu videoyu çıkartayım da bizim bu arkadaşlar beğensin videoyu. Tabi nerede? İzliyorlar, geçiyorlar. Böyle bir şey mi olur ya? Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Ben normalde astım, platine düştüm. Çünkü sezon bitti. Ya sezon bittiğinde neden şey bitiyor ki? Ay rankımız azalıyor ki. Anlayamıyorum. Tamam, tamam, çok güzel gidiyoruz. Arkamdaki deseni görüyor musunuz? Bu desen kimse de yok. Lazuri'de, Sasuke, Barış'ı. Kimse de yok bu. Heh. Şuraya atlayalım. Çabuk gidelim. Ay yürüsene. Bak bak bak, adamlar atlıyor.
Ya bak öldürmekten sıkıldım, yemin ederim var ya. Haberim olmadan vuruyor Rubao. Terbiyesiz herif. Ölmekten sıkıldım arkadaşlar. Ben bu videoyu bir winle bitirmek istiyorum ya. Rubao. Rubao kesin öldükten sonra buraya gelecek ve ben onu bıçak atacağım. Sonra diyeceğim ki intikam soğuk yanan bir kuru fasulyedir. Kral. <laughs> Git çık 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 yeter. Oğlum şeye çıkacağım. Çık. Uf oğlum çıksana. Adamlar ya. Çık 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 çık. Çıkamıyorum oraya. Üf. Neyse ben böyle pusarım, sıkıntı yok. No problem. Bakalım böyle hava. Ve böyle çerez gibi bakalım. <laughs> Neredesiniz adamlar? Siz yoksa oyun sarmıyor. Neredesiniz? Nasıl bir terimdesiniz? Oğlum nereye gidiyor? Aşağı iniyorum adamlar. Şimdi başlıyor diyeceğim de adamlar nerede? İnşallah biz gelene kadar biraz... Aa, oo. Şahısa bak, bak kaçak şahıs var. <laughs> Aha, UMP susturucu bulduk. Hayalimi buldum. <laughs> Kit verdi mi? Ve kit verdiyse niye bu şey yapıyorum? Heh. Sonra adamın yanına gideceğiz ve ona patak putak yapacağız. Nerede bizim o mümin kardeşimiz? Gel kardeşim gel, seninle Kur'an okuyacağız gel. <laughs>
Midem ağrısına dayanamıyorum, gidiyorum.
Devam devam. Adam geldi arkadaşlar. Nerede bizim bu şahıs? Anam. Yani bıktırıyorlar yani. Oyundan bıktırdınız beni oğlum. Devam arkadaşlar, çok güzel çok güzel.
Yani sen yine yerde oturdun. Kalk git. Video mu çekiyorsun?
Abo alan geldi, alan geldi. Koş koş koş.
Onun üstüne otursana. Bu şey.
Oo, çok güzel arkadaşlar, devam da. Alan kardeş gelmesen mi diyorum. Abo alan. Neresi? Oğlum ya elimin ayar. Bunu aldık. Çok güzel, gidelim. Yoksa alandan canımız bitecek ve ölecek. Ya da çatışmaya devam.
Alan öldü.
Bunu Ya az önce eli değdi.
Ya az önce ben sana da gördüm.
Ama Ali orada gibi yapıyor ya, ben
Alan öldü. Alan öldü.
Ben zaten görüyorsun yazıyor.
<laughs>
Ya az önce eli değdi yeşil olduğunu.
Tamam da olmuyor.
Başka dürbün.
Basmışlar. Tamam mı? Tutun ekranı çık. Yine
Of oğlum bak şu ses, silah
Ben yaptım onları.
Ya sen yaptın zaten.
sesinden var ya.
Ne yaptın?
Yine kalıyor.
Neredesin hadi? Heh, kal orada sana ceza.
Canda da bir tane canı gösterdiği zaman tamam mı? Gitmiyor.
Ali hoca bunu yapsa ben göremem.
Of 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 of.
Ya görersen yeşil gör, görmüyor.
Koş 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 koş.
Zaten kaç yapmışsın görüyor. Sen yeşile basıyorsun. Kırmızı olduğunu görmüyor, yeşil olduğunu görüyor.
Araba falan vardır inşallah.
Şimdi mesela bu kırmızı
Aa, koş koş koş.
Görmüyor.
Görmüyor.
Koş Emir koş.
Zaten buna basıyorum, hepsi bir geliyor. Tekrar bastığım zaman
Of, oğlum bir araba vermedin gittin oyun ya. Nasıl bir oyuncusun sen?
ya ben bak mesela beni görmemi istemiyorsan hepsini açıyorsun. Tamam mı?
Adamlar nerede adamlar?
Ben hepsini açıyorsun. Mesela kaç numara kayıtlı? 64 kayıtlı.
UMP vardı, LTX'ini almadım. 3x'e küçültürdüm.
Mesela hepsini görmesini istiyorsan böyle basıyorsun.
Oradan da buraya gideceğiz.
Mesela bu
Aa, alan bana aha deme.
mesela bu böyle yaptığın zaman hepsi görüyor yani seni.
<laughs>
Bak sen bunu basıyorsun.
Aynen.
Böyle yapıyorsun, çıkıyorsun. Bu görmez.
O sen görmüyor.
Devam arkadaşlar, çok güzel.
Bu görmez. Kırmızı olduğu zaman görmüyor.
Oğlum bak deva var diye.
Alo. Ha canım.
Ama güzel yere pusmuşsun. Aklıma gelmez benim.
Ha var ya. He orada da yazmış aleyküm selam gülüş göndermişsin. Vay kalır mı?
Koş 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 koş. Koş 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 devam.
Telefon eline telefon aldı ve sana hocayla hoş şey kaydın.
Arkadaşlar Ruban hala oynuyor. Vallahi öldürsem yumruk atacağım ona. <laughs>
Ya.
Oo, burası Şampiyonlar Ligi'ymiş, benim haberim yok.
Çocuklar resimleri, el becerileri, kelimeleri ama da küçük olduğu için mesela harfleri alışamıyor.
Aha. Oo, canım gitti.
Tamam, Emir de video yapıyor.
Canım küçük, canım küçük.
Emir. Emir baba.
Küçük can.
Arkadaşlar bu benim babamın sesi.
Oğlum bak iyi savaş tamam mı aslanım? Böyle tam alınlarının ortasından çünkü onlar bizim düşmanımız. Düşmana ne yapıyoruz? Acımıyoruz.
<laughs>
Tamam mı aslanım? Zalime merhamet, mazluma ihanettir. Gözünden vur tamam mı? Böyle pa! Hadi aslanım. Hadi koçum.
Acımayacağım. Beni arkadan öldüren adamı bıçak atacağım.
Tamam. Babama söyleyeceğim diye.
<laughs>
<laughs> Onu yakalarım Emir.
Yakaladım ki bile. Arkamdan vurmuştu beni.
Tamam bir şey olmaz. Ben öcünü alırım. Rahat ol oğlum.
Hain.
Öcünü alacağım merak etme.
<laughs> Eyvallah bre.
Anne.
Arkadaşlar babam gelmişti, konuştu.
Eyvallah bre. Ne eyvallah bre.
Babam iyi bir
He.
YouTuber'lığı da yani yapıyor babam bu.
Hadi görüşürüz. Allah razı olsun. Sen bir şey onda ne misin?
Ayak sesi var.
<laughs> İyi hadi bakalım. Tamam hadi görüşürüz.
Oğlum ben seni öldürmüyor muyum? Ya.
Tamam dedim sen niye babana konuşmadın? Ben şimdi konuşmak istiyorum.
Devam arka.
Ben dedim sen niye babana konuşmadın kızım böyle değil. Ben şu anda konuşmak istemedim ama sonra konuşurum.
Çok güzel.
Tamam. Tamam.
Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamam. Hoca? Ryan hadi gidelim.
Devam.
Hadi gidelim. Dedim hoca öpün diye. Aynen Ryan.
2x alalım, ne olursun. Olayı atalım ya. Oğlum kötü kötü kötü.
En son dedi Ryan ben onu tekrar söylesene.
10 kilimiz var, güzel.
Ryan'ı öp dedi.
Hiç farkında
Söyle
Ha o değil.
değilim.
baban gelecek, baban gelecek sen çok başka ne?
Değil değil. Başka bir şey dedi ya. Neyse tamam.
Sen çok zekisin. Anladın yani bu ha.
Devam arkadaşlar da çok güzel.
Hadi hadi kalk kitabını da oku.
Aa, drop varmış. Ben bu drop'umu da alayım da. Drop'umu da alayım. Topuğumu alalım. Burada deve. Heh. Deve mi alsak yoksa böyle baba baba ya daha işe mi yapsak? Gezsek mi? Ben de böyle deveyi alalım, baba baba gezinelim. Mark a vehicle. Yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yere. Deve duvara tosladı. Fakat hiçbir şey olmadı. Taş gibi. Aa. Kardeşim bakın. Bu oyunu pusarak oynayacaksanız var ya. Aa, bizim mevzu açıldı aga.
Al şu P90'ı. Tamam mı? Şimdi herkes tamam. Bir kişiyi daha aldık. Bir kişi daha lobiye gitti.
Alo.
Son iki kişi. İzleyin izleyin.
Valla iyi akşamlar Hacer'im.
Bam.
Sen nasılsın gülüm, iyisin?
Fotoğraf çekeceğim arkadaşlar artık.
Valla canın sağlığı. He ay. Valla ben birkaç gündür Ramazan'ın başında işten çıkmışım.
Bence güzel fotoğraf oldu arkadaşlar.
Ama gün, her valla gündüz bir hatme, akşam teravihe.
Nereden sıkıyor lan bu?
Onun için çok şükür yine koşturma çok şükür. He, evet, bir valla kaç gün gene Ramazan bir iki üç gün fazla işten çıktım.
Okul kardeşim.
He valla. Valla şimdiden çıktım, bakalım bayramdan sonra artık. Bizim inşallah iyi olur da gideriz.
Bence
Eyvallah dizim ağrıyor abi. Benim her iki dizim iyi olacak Allah'ın izniyle.
ha, son mümin kardeşimiz de geliyor.
Sen nasılsın, iyisin?
Devam devam.
İyisin inşallah.
Devam arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz da adamın ayak sesini almıştım ben ya.
Allah inşallah yar ve yardımcımız. Allah hepimizi boşa vermez inşallah.
Nereye gitti şimdi?
Sen nasıl oruç tutabiliyorsun?
Yani.
Hey çok. He.
Emir hadi.
Çok güzel arkadaşlar, devam.
İşi de zor valla.
Adam buralarda bir...
He, Allah yardımcımız olsun.
Ha.
Allah iyilik versin canım. Allah şifa, Allah her ayağa düşürmez. He, iyi hasta bitirmiş.
Nerede bizim bu?
Hastalığa da çare yok. İnsan gibi hasta yani bir şey.
Arkadaşlar sizin Emir kardeşiniz size bir şey der de onu bırakır mı?
Bu kalbi ağrıyor değil mi?
Bence bu maç win geliyor.
He.
Böyle ses vereyim mi?
Aa. Ben gidemiyorum hastası kalbi ağrıdı. Valla yani bir kolay yine. He. He, boş ver Hazır iyi ki her orada daha haske her an.
Of, neredeler o? Nerede bu?
Mesela insan gözü gelip görüyor ya, insan tekrardan çok mutlu gider. Çünkü burası zani çarpıya çarpıya gitmesine falan. Yani cöreçme cöreçme kan cöreçme umbe hocam dedi kalben falan bir şey ne kalbi kolay çünkü böyle zahar nasıl bir şey.
Bu taklidi yapalım da çıksın. Desin ki aha bu bottur desin, hakkı rahmetine gitsin. Arkadaşlar bu niye bu kadar çok fazla bunun böyle dolma süresi?
Afiyet olmadı ki. Ne kare.
Lan!
Ya ya.
Yeah.
Hasta da zaten.
Senin bozacağın yeri.
Evet. Gerek sağlam
Bu oyun oyuna girmeden önce ekmek arası hıyar yedim.
kalbi kolay yine.
Ve bini aldım. Lazer tutuyorum gözünüze.
Evet. Ya Allah.
Dikkat edin gözünüz. Aa dur dur dur. Ya göz atarak arkama şuraya koyacaktım.
Evet. Evet. Evet.
İzle izle.
Evet. Zana.
Daha neyse. Allah yardımcıları olsun. Ne boş ya. He, ne söylüyorsun?
Arkadaşlar maçı mükemmel bir winle kapattık.
Aha.
Tabii ki de 13 kilimiz var. Bu büyük bir başarı.
Ne kadardı? Aa, masalda bir değişiklik yok.
Tehlike var.
E ben sen işin gelmiyor iftara. Nasıl? He.
Kesin artık. Aha, platin 1 çok güzel.
Aha. Bir olan Gülsün aradılar konuştular sonra ama iftardan bayağı önce sen oradaydı konuşalım.
Bir kademe daha atladık.
Neyse. Gülsün görüntülü aradı, ne yapıyorsun, valla canım sıkıldı.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim.
Bir anda seni özlemişim. Dedim İsmail ne yapıyor?
Bir veya iki hafta sonra beni şeyle göreceksiniz arkadaşlar.
Dedim valla iyi hamdolsun. Sonra Gülsün'ün kardeşini aradılar.
Bundan emin olun.
Sonra kardeşim ben ve diğer bacılarım bağlamıştık konuşucu.
İşgalci setiyle göreceksiniz. Yani şu ana kadar izleyenler için çok teşekkürler.
Yani kardeşim Faruk rahatsızdı.
Hepinize görüşürüz.
Valla onda basarlarında.